Merhaba arkadaşlar, ben Hayri Saraç. Asıl Mesele Sanat'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün bu bölümde bir şey anlatmaktan ziyade bir sorunun cevabını beraber bulmak istiyorum. Daha doğrusu cevabını zaten siz bulun. Ben sadece soruyu soracağım. En iyi eserleri en mutsuz insanlar mı yazıyor? En kötü ruh halindeki insanlar mı yazıyor? Geçen bunu merak ettim. Bir ara can sıkıntısında ilk başta yazdığım zamanları düşündüm. Ben de hep böyle canım acıdığı zamanlar yazıyordum. Fakat belli bir süre sonra işte biraz daha matematiğe oturtunca acıya gerek kalmadı yani. İşin sistematiğini bildiğin zaman yazabiliyorsun konumuna evrildi. Ya da geçmişte sonuç olarak yaşadın ve o acıyı hala unutmadın ve hala devam ettirebiliyorsun gibi bir hal aldı benim için. Ondan sonra baktım böyle hani yazarların yaşadıkları psikolojik rahatsızlıklar veya mutsuzluklar nedir, nedir, ne değildir diye. Ve gerçekten bunu sordum. Sadece mutsuz insanlar mı bu kadar iyi yazabiliyor diye düşündüm. Şöyle internetten baktığımda örneğin direkt karşıma Dostoyevski çıkıyor. Zaten Dostoyevski'nin güzel bir hayatı olmadığını ve iyi bir insan olmadığını hepimiz biliyoruz. Ömrü zaten ilk başta epilepsi hastalığıyla başlıyor. Sara hastalığıyla devam ediyor. Bunun yanı sıra depresyon. Bu kelimeyi çok duyacaksınız. Depresyon. Şu an 20 yazar sayabilirim ve 20 yazarın 15'inde bu depresyon sıkıntısı var. Ya da örneğin Nietzsche ağır depresyondaydı. Ağır depresyonda bir meyilli bir insandı. Ya da deyince aklıma geldi Tolstoy. Varlıklı bir ailede büyüyen, varlıklı bir insan. Fakat artık rahat mı battı, ne oldu, ne bitti bilmiyorum. Bazı mental sorunlar yaşayıp ve intihardan korktuğu için, yani intihara kadar cesur olmadığı için ailesini terk edip yola çıkıyor ve zaten 10 gün sonra da bir tren istasyonunda bulunuyor. Veya Kierkegaard. Nasıl okuyacağım? Kierkegaard. Aynen doğru. Ben bu bok yedim. Buraya keseceksin inşallah. Kesmezsen ona hiç güvenmiyorum. Doğru. Bak.
Abi artık ipler benim elimde ya.
Kierkegaard. Tamamdır.
Her şeyi beklesin.
Ya bu Kierkegaard'ın sorunu bence zaten babası da büyük bir depresyondan müzdaripmiş ve babasının hastalığını devam ettirmiş bir insan. Ve bizim gotik öykülerimizin öncüsü, arkadaşlarına borç takan bir adam. Poe. Hayatı boyunca depresyonla mücadele etmiş. Hayatı boyunca. Veya William Blake, yazar, şair, yani sanatçı, yani direkt sanatçı dediğimiz bir insan. Bu adam ömrü boyunca halüsinasyonlarla uğraşmış. Ömrü boyunca. Veya Charles Dickens. Zaten bu apayrı bir ruh hastası. Yanlış hatırlamıyorsam buydu. Boş zamanlarında morgları ziyaret eden bir adam da Charles Dickens. Bunun da sorunu depresyon. Depresyon aynı zamanda bipolar da var. Baudelaire. Charles Baudelaire. Fransa'nın kötü çocuğu. Frengi hastalığı vardı kendisinin. Frengi'nin yanı sıra yetmiyormuş gibi bir de bipolar bozukluk. Allah affetsin. Ya da Mark Twain. Ömrü hayatı boyunca zaten insomniyası vardı kendisinin. Depresiflik var. Neşesiz ve melankolik bir insan. Virginia Woolf. Zaten bir şekilde nasıl bir hayat sürdüğünü tahmin edebilirsiniz. Ceplerine taş doldurup suya atlayarak eden biri. Büyük bir depresyonun içindeydi kendisi. Jack London. Hepimizin Martin Eden diye bildiği insan. O da bir bipolar bozukluk hastasıydı. Kafka. Ya bu Kafka. Ben Kafka'yı sevmedim ya. Vallahi çok büyük bir yazarsın da. Adam da böyle şimdi depresyon falan anlattım ya. Kafka'da migren var, stres var, uykusuzluk var. Tam kolej çocuğu gibi değil mi ya Kafka? Ben öyle hissediyorum yani. Kafka böyle. Bilemiyorum ya. Dertten kanser de oluyor bak. Henry James. Bu adamın da derdi bambaşka. <laughs> Bak hani depresyon, bipolar, frengi anlattım ya. Bu beyefendinin sıkıntısı ne biliyor musun? Seks fobisi var. Yani bütün hayatı boyunca bekar yaşıyor. Saygı duyuyoruz. Nerval.
Yani Erol'u anlatmaya gerek yok ya. Yıllar sonra ilk aşık olduğu kadını parkta çocuğuyla görüyor. Gidiyor kendi sokak lambasını asarak intihar ediyor. Akşamına bir sokak lambasını GG. GG demesem iyiydi ama <laughs> Hemingway. Zaten bak Hemingway. Bir Can Yücel bir Hemingway. Ben bu ikisini çok benzetiyorum. Söylemiştim birkaç programda. İkisi de alkolik. İkisi de paranoyak. İkisi de rahatsız, öfkeli, huysuz ihtiyar bunlar ya. Adam kitaptan para kazanıyor. O kazandığı parayla tekne alıyor, balık avına çıkıyor. Köpek balığı yakalıyor. Balık anasını hayvan gibi, hayvan, hayvan gibi değil, hayvan bildiğin. Aynen çekiyor, gelmiyor, çekiyor, geliyor, alıyor bunu tekneye. Hayvan ölmüyor. Baya güreşiyor bu. Hatta güreşme esnasında şöyle bir sıkıntı var. Hayvanla boğuşuyor bildiğin. Cebinde bunun kol tabancası var. Ateş ediyor hayvana. Daha da kötüsü söyleyeyim. Hayvan ateş ederken kendi bacağını da sıkıyor. Mesela Tennessee Williams var. Abi bu adam, yani bu adama da bir şey diyemem. Çünkü bu aile değil, sülale. Komple böyle akıl hastalarıyla boğuşan bir sülalesi var. Zaten onların da yetkisi biraz da yaş ilerledikçe alkol ve mücadele ediyor. Fakat bu adamın şöyle bir psikopatlık var. Hani az önce ilk başta söylemiştim yani sadece mutsuz insanlar mı yazabilir, böyle tükenmiş insanlar mı yazabilir diye. Adam bunca hastalık ve alkol ve bağımlılığına rağmen 60 yaşına kadar canavar gibi yazıyor. Bayağı da sağlam yazıyor. Veya William Faulkner, Nobel Edebiyat Ödüllü yazarımız. Bu da depresyon. Hep depresyon ve alkol. Ulan alkol olmasa yazamayacak mıydık acaba? Mesela Sylvia Plath da şairlerimizden biri ama bunun apayrı bir olay. Hatırlarsa Sylvia Plath'ın şeyi vardı. Çocuklarını odaya kapatıyor, kapının altını bantla kapatıyor falan filan. Kafayı fırına sokup böyle. Sadık Hidayet odayı intihar etmek için bir ay boyunca şey arıyor. Doğalgazlı ev arıyor. Evi buluyor, notlarını yakıyor. Takım elbiseyi giyip gaz açıp ediyor. Paulo Coelho. Annesi ve babası tarafından gençken 3 kez akıl hastanesine gönderiliyor bu adam. Okulda zaten izole ve mutsuz. Oğlum ben var ya yemin ediyorum böyle birkaç bölümde hayatımda birkaç kez anlattım yani bok gibi bir hayatım olduğunu söylüyordum ya sürekli. Yani bence Rabbim beni bu kadar dandik bir hayatın içinde yazarlığa hazırlamış. Yani çünkü güzel bir hayatım olsa belki bir şey yazmıyor olabilirdim. Mutlu mesut bir şeyler yapıyor olabilirdim. Beşir Fuat. Batuhan Dede'nin çok güzel bir sözü var. Beşir Fuat okumak göt ister diye. Yani Osmanlı zamanında biraz kendi şımarıklığından, daha doğrusu hatta büyük büyük ölçüde kendi şımarıklığından bir şair. Ama Tanzimat döneminde bilim, felsefe, edebiyat eleştirisi, biyografi alanında eserler veriyor. Fakat sonra miras ve benzeri bir şeyler kalıyor. Parayı bulunca kafa gidiyor. Hatta işte bilek diyor. Keserken de not alıyor. Şu an şu oluyor, şu an bu oluyor falan filan diye. Hatta bir rivayette şey, odaya doktor giriyor birden. Doktor müdahale etme gerek yok, 5 dakikamız kaldığını ikimiz de biliyoruz tarzı bir cümle kurduğu söylenir. Madem Beşir Fuat'ta başladık, devam. Nilgün Marmara. Klasiktir. Nilgün Marmara'yı anlatmaya gerek yok. Ya da Metin Kaçan. Uğradığı iftirayı kaldıramayıp eden bir yazarımız. Daha çok var. Özge Dirik, Kaan Ayhan diyordum az kalsın. Ben Galatasaray'ın Galatasaray maçı var ya, ben şu an gittim. Kaan İnce diyeceğime Kaan Ayhan dedim. Mesela ben böyle çok fazla mutsuz yazar okudum yani. Mutsuz yazar derken hala şey kafasındayım. Acı veren şey güçlendirir. Yani biraz mazoşist bir eylem ama ben bir kitap okurken canımın sıkılmasını çok seviyorum. Moralimin bozulmasını çok seviyorum. Misal bazı, az önce Sadık Hidayet'ten bahsettim. Kör Baykuş en meşhur kitabında şöyle bir cümle vardır. Bir adamın ağzı kadar aralıktı kapı diye bir cümlesi vardır. Ben bu cümle için şiir çalışması var benim bir tane hazırladığım. Ben hep inanıyorum ya, Gerçekten biraz yıpranma payı gerekiyor sanatçılıkta. Özellikle yazmakta. Böyle mutsuzluk, melankoli demişken ben de size bugün bir büyüğümü, bir abimi, bir öğretmenimin kitabını getirdim. Can Endercan, Safacı. Yani büyük ihtimal bizim ülkemizde öldükten sonra kıymeti anlaşılacak bir insan. Ama Rabbim uzun ömür versin kendisine. Tanışma imkanım oldu. Çok şükür. Bira içme imkanım da oldu. Çok şükür. Bütün büyüklerim sayesinde alkolik olmadan kurtulabileceğim galiba. Ender abi şöyle aktarayım. Eskişehirli. Rahmi abi sayesinde tanıştığımız bir insan kendisi. Çok güzel bir insan. Fakat hiç mutlu değil ya. Ben o adamın güldüğünü hatırlamıyorum. Bak kaç yıldır tanıyorum ben onu. 7 yıldır falan tanıyorum. Melankoli bir insan olsaydı o olurdu yani. Google'a melankoli yaz, onun resmi çıkar yani. Öyle depresyonel bir adam. Aslında depresyon da değil. Buna alışmış. Yani her şeyin farkında yani. Dostoyevski diyor ya, her şeyi anlamak bir hastalıktır. Bu da öyle bir insan. Harika bir bilgi birikimi var. Harika düşünce sistemi var. Sadece gerek yok abi işte yaşıyoruz, bir dönem sonra bitecek. Kasmaya gerek yok. Olacak şeyler de belli. Fakat işte ben genç bir adamım. Tamam mı? Benim bu kadar moralimi bozmaya gerek yoktu. Yani hatırlıyorum bir gün buradan bir yazarlar kahvaltısı oldu. Oraya davet edildik. Sabah 9.30. Zaten yeni uyanmışım. İşte buluşma yerine gittim. Kapıda Ender abiyi gördüm. Dedim Ender abi ya seviyorum ben adamı. Vallahi çok seviyorum. Dedim Ender abi nasılsın dedim. Ulan böyle bir dünyada iyi olmak mümkün mü dedi. Daha sabah 9.30. Bir saat abi ya. Daha kötüsünü söyleyeyim ben sana. Bir gün saat 12-1 gibi ne? Şurada adalardan gidiyorum. Bir bira evinin önünden geçiyorum. Hayri diye bir ses. Döndüm Ender abi. Hayri dedi ne yapıyorsun dedim. İyi abi sen nasılsın, iyi misin? İyi ben dedi. Gel dedi bira iç. Dedim abi daha kahvaltı yapmadım ben dedim. Olsun dedi gel patates atması yersin dedi. Çok mantıklı dedim. Patates atması çok mantıklı. Kahvaltıda yenilen bir şey. Oturayım dedim. Aynen kelimesinden nefret eder. Yani böyle konuşurken hani bir kere şey demişti. Bir kere oturduğumuzda Hayri demişti. Her ünlü insan yazar değil, her yazar da ünlü değil. Bunu boş ver kafana takma demişti. Bana çok garip şeyler söylüyor. Hatta bir kere Erdal Erdem diye bir kardeşimizle bir anısı var. Meyhaneden çıkıyorlar saat sabah 6 gibi. Ender abi Erdal'a dönüp şey diyor. Erdal saat kaç? Abi sabah 6 diyor. O zaman zamanı gel deyip çıkartıp gözlüğünü takıyor. Şimdi hepiniz normal insan olduğunuz için neden, niye gibi sorular soracaksınız da ben
Ben eğlenceli biri diye yorumladım.
çok eğlenceli, bize göre çok eğlenceli. Ama ben yaklaşık bir 10 yıldır neden, niye diye sorular sormuyorum yani. Gerek duymuyorum. Kabul edip devam ediyorum. Erdal'a da buradan selamlar. Onu da yıllardır görmüyorum. Hatta Erim Şişman'a da selamlar. Çok güzel insanlar bak. Erim sağ olsun, Erdal sağ olsun. Çok güzel insanlardı ama artık görüşemiyoruz hayat şartlarında. Can Endercan'dan birkaç kelime okumak istiyorum. Beni en çok etkileyen cümlelerden biri şeydi. Fakirlerin gecesi çirkin olur, kimseye minnettar değilim diye bir cümlesi var. Veya 100 yıl sonra çocukların gördüğümüz dünyayı görebilmesi için bütün şirketleri yakın. Bütün şirketler şeytanın. İnsanlıktan uzak durmak için gemide çalıştı bu adam ya. Yıllarca gemide çalıştı. Bildiğin gemide gitti gelmedi. Bu kitabın da büyük bir kısmını orada yazdı. Veya bir bölümünde şey diyor. Ömrüm orospu çocuklarının boynuna tasma takarak şehir şehir, patron patron ve pazar pazar dolaştırdığı bir şanssızlıktı. Bir mazot kokusuydu, bir çaresizlikti. Özellikle bu Safacı kitabında Alan diye bir şiiri var. Allah affetsin ya. Benim ciğerim parçalandıydı onu. Gerçekten çok sıkıntılı bir şiir. Hatta nokta düşmüşüm buraya. Hiç mi vicdanın yok? İçim parçalandı. O zamanlar tabii fazla muhabbetimiz yok, tanışmamıştık. O yüzden Lanlulu'nu yazmışım ben buraya. Şimdi estağfurullah. Yiyorsa. Bir de Ağlama Meleği isimli bir kitabı var. Üçüncü kitabını da çıkardı yıllar yıllar sonra. Ama hala okumadım. Alamadım lan ben onu. Vallahi Ender abi dedim bana kitabı versene dedim. Vereyim dedi. Sonra kayboldu gene. Batman gibi ortalıkta gözükmüyor adam ya. Her şeye rağmen unutmuyorum. Tırnaklarını kesebilen her hayvanın kendini insan dediği şu hayatta bir gün bir kitap olması için yarınlara yalvardım bir filmdin sen. Yemin ediyorum zor ya, zor, çok zor yani gerçekten. Beni güzel olan her şeyin dışına kapattılar. Çocuktum, küstüm, gidiyorum. Başka neler bulabiliriz? Sen herhangi bir aşkın sonundan çocukluğuna döndün. Ben bu aşkın sonundan kendi cenazeme gittim. Hiç kimseye dönmeyeceğim. Boşuna demedim hani umutsuzluk nedir? Nasıl yapılır? Adam harfi harfi böyle kelime kelime anlatılmış. Mesela bak, kanayan yaralar para karşılığında sevişerek kapanabilseydi dünyanın herhangi bir kerhanesindeki herhangi bir fahişe şimdiye kadar ölümsüzlüğü icat ederdi. Ender abi ben seni çok seviyorum. Sen bize niye böyle şeyler yapıyorsun ya? Vallahi billahi. Safacı ve Ağlama Meleği. İlk kitabı Safacı, ikinci kitabı Ağlama Meleği. Üçüncü kitabın ismini unuttum. Ahmet dedi abi bir ölü gibisin falan filan. Yani güzel bir konu anlatmıyoruz. O kadar delirmemizin de bir alemi yok falan diye konuyu kapattım. Size tekrar sorayım. Sadece gerçekten mutsuz insanlar mı inanarak bir şeyler yazar? Yoksa okumasını bilen, yani insan okumasını, olay okumasını bilen insanlar da güzel şeyler yazabilir mi?
İnsan okumasını bilen mutsuzdur. Hayırlı cumalar.
Bugünlük benden bu kadar. Yani sezon sonuna yaklaştık. Şu an 10. bölümümüz. Haftaya bir bölüm. Ondan sonraki hafta sezon finali. Güzel bir sezon oluyor. Allah sonumuzu hayretsin. Bunların dışında diyeceğim ekstra bir şey yok. Son olarak hepinizi seviyorum. Sen hariç. Eyvallah. Hayırlı akşamlar.